David Hume. Metafizik, insan zihninin kendisi hakkında düşünmesi için gerekli olanın ötesine geçmeye çalışmakla ilgilidir. Herkese merhaba, metafizik dünyasına hoş geldiniz. Bu videoda varlık, gerçeklik ve evrenin doğası gibi derin düşünce konularını keşfedeceğiz. Metafizik, felsefenin en temel alanlarından biridir ve varlık, gerçeklik, bilinç ve evrenin doğası gibi evrensel sorular ele alır. Bu dal, varlıkla ilgili temel soruları sorgular ve bilgi, gerçeklik ve anlam arayışında derinlemesine bir inceleme sunar. Metafizik, meta, ötesi ve fizis, doğa kelimelerinin birleşiminden gelir ve bu, doğanın ötesinde olan veya doğa ötesi anlamına gelir. Bu nedenle metafizik, fenomenlerin ötesindeki temel gerçeklikleri araştırır. Bu alanda ele alınan sorular sık sık bilimsel veya gözleme dayalı olmayan, daha çok düşünsel ve teorik nitelik taşır. Metafizik, felsefenin diğer dallarıyla sık sık kesişir ve insanın varlığının doğasından evrenin kaynağına kadar pek çok konuyu ele alır. Örneğin, gerçekten var olan nedir veya insanın özgür iradesi var mıdır gibi temel sorular metafizik içinde tartışılır. Aynı zamanda bilinmezliklerin ve şüpheciliğin gölgesindeki birçok sorunu da ele alır. Metafiziğin amacı, evrenin doğası ve insanın yerini daha iyi anlamaktır. Bu, zihin açıcı ve düşündürücü bir felsefi alan olup, insanın düşünme yeteneğini sınırlarını zorlamak ve evrenin sırlarını çözmek için kullanır. Metafiziğe giriş yapmak, felsefeye yeni bir perspektif kazandırmak ve düşünce becerilerini geliştirmek isteyen herkes için önemli bir adım olabilir. Metafiziğin karmaşıklığına rağmen, temel soruları anlamak ve bu sorulara düşünsel yanıtlar üretmek, insanın bilinç dünyasında daha derin bir anlayış geliştirmesine yardımcı olabilir. Bu nedenle metafizik, felsefe dünyasının en heyecan verici ve zorlayıcı dallarından biridir. Varlık kavramı, metafizik alanının merkezinde yer alır. Bu kavram, bir şeyin var olma durumunu ifade eder. Metafizikte, varlığın ne olduğu, ne anlama geldiği ve farklı varlık türleri arasındaki ilişkiler gibi temel soruları ele alırız. Varlık kavramı, felsefi düşünme sürecinin temel taşlarından biridir ve gerçekliği anlamaya çalışırken önemli bir rol oynar. Bu kavram, evrenin doğasını anlamaya ve insanın yerini daha iyi kavramaya çalışan felsefeciler için merkezi bir ilgi alanıdır. Nedensellik ve nedensellik sorunları. Nedensellik, felsefe ve bilim dünyasında temel bir kavramdır ve bir olayın diğer bir olayı nasıl etkilediğini, nedenler ve sonuçlar arasındaki ilişkiyi incelemekle ilgilidir.
Bu kavram, evrenin işleyişini, olayların arkasındaki nedenleri ve bağlantıları anlamamıza yardımcı olan önemli bir araçtır. Nedensellik, metafizik açısından özellikle ilginçtir çünkü evrenin temel yapı taşlarından birini oluşturur. Nedensellik kavramı, bir olayın diğer bir olayı nasıl tetiklediği veya etkilediği konusunda düşünmeyi içerir. Örneğin, bir ağacın düşen bir meyve nedeniyle yerden alçaldığını düşünün. Burada, meyvenin düşüşü ile ağacın yere düşmesi arasındaki neden-sonuç ilişkisi nedensellik olarak kabul edilir. Bu tür ilişkiler, olayların sırasını ve bağlantısını anlamamıza yardımcı olur. Ancak nedensellik kavramı karmaşık sorunlar da içerir. Örneğin, nedensellik zincirleri hakkında düşünmek, bir olayın ardışık bir dizi olayı nasıl tetikleyebileceğini anlamak açısından önemlidir. Ayrıca, bazı olayların nedensel olup olmadığı, rastlantısal mı yoksa özgür irade ile mi ilişkilendirildiği gibi sorunlar da vardır. Nedensellik sorunlarına gelinse, bazen olayların nedenleri ve sonuçları açıkça belirgin değildir. Bu, neden-sonuç ilişkisinin belirsiz olduğu veya çok karmaşık olduğu durumları içerir. Bu tür sorunlar, nedensellik konusundaki düşünceyi daha karmaşık hale getirir ve bazen nedenlerin nedeni sorusu gibi sorunları gündeme getirir. Zaman ve mekan. Zaman. Zaman, olayların sırasını ve değişimini ölçmeye yarayan bir kavramdır. Bir olayın ne zaman gerçekleştiği veya ne kadar süre aldığı zaman kavramının bir parçasıdır. Zaman, geçmiş, şimdi ve gelecek gibi kavramlarla ilişkilendirilir ve insanların deneyimlerinin temelini oluşturur. Ancak zamanın doğası, metafizikte karmaşık bir konudur. Zamanın bazı görüşlere göre nesnel bir gerçeklik olduğu düşünülürken diğer görüşlere göre sadece bir insanın algısından ibaret olabilir. Zaman paradoksları, zamanda seyahat, zamansızlık ve zamanın doğası gibi konular, zamanın metafiziksel boyutlarını inceleyen sorunlardır. Mekan. Mekan, nesnelerin ve olayların yerini ve konumunu ifade eder. Mekan, fiziksel dünya ile ilişkilendirilir ve cisimlerin uzayda nasıl yer aldığını belirler. Metafizik açıdan, mekanın doğası ve evrenin yapısı ile ilgileniriz. Mekan, üç boyutlu bir uzay olarak algılanır, ancak bazı teoriler çok daha karmaşık mekansal yapıları önerir. Albert Einstein'ın görelilik teorisi, mekanın ve zamanın bağlantılı olduğunu ve kütle çekimi etkileriyle çarpıklaşabileceğini gösterdi. Bu, mekanın metafiziksel sorunlarını daha da karmaşık hale getirir. Zaman ve mekanın metafiziksel sorunları. Zamanın doğası. Zamanın bir nesnel gerçeklik mi yoksa sadece bir insan algısı mı olduğu konusu. Zamanda seyahat. Geçmişe veya geleceğe seyahat etmenin metafiziksel ve mantıksal sonuçları. Mekanın yapısı. Uzayın yapısı ve boyutları hakkındaki metafiziksel sorunlar. Zamansızlık. Zamansız bir gerçeklik olup olmadığı ve bunun metafiziksel sonuçları.
Zaman ve mekan, metafizik düşünceyi derinlemesine etkileyen karmaşık ve ilginç kavramlardır. Bu iki kavram, evrenin yapısını ve işleyişini anlama çabalarımızda merkezi bir rol oynar ve metafiziksel düşüncenin önemli konularından birini oluşturur. Varlık ve madde. Metafizik, varlık ve madde gibi temel kavramları ele aldığı için bu iki terim bu felsefi dalın merkezindedir. Varlık, bir şeyin var olma durumunu ifade ederken, madde, varlığın fiziksel özünü ifade eder. Varlık, varoluş. Varlık, bir şeyin var olma durumunu ifade eden bir terimdir. Felsefede, var mı, yok mu soruları üzerine düşünürken karşımıza çıkar. Varlık, hem somut nesneleri, örneğin bir taş veya bir insan, hem de soyut kavramları, örneğin adalet veya özgürlük içerebilir. Varlık felsefesi, bir şeyin varlığına dair soruları ve farklı varlık türlerini inceleyen bir alandır. Metafizikteki varlık soruları, genellikle varlığın nedeni nedir veya nedir gibi temel soruları içerir. Bu sorular, bir şeyin var olma nedenini ve doğasını anlamaya çalışır. Madde. Madde, fiziksel varlıkların temel bileşeni olarak kabul edilir. Bir cismin fiziksel özünü ifade eden madde, atomlar ve moleküller gibi daha küçük birimlerden oluşur. Madde, gözle görülebilir ve ölçülebilir özelliklere sahiptir. Örneğin, bir masa veya bir dağ madde olarak kabul edilir. Metafizikte madde kavramı, varlığın fiziksel ve somut yönünü incelemek için kullanılır. Aynı zamanda madde ve maneviyat, maddenin ötesindeki varlıklar arasındaki ayrımı ele alır. Dualizm, madde ve maneviyatın birbirinden farklı varlık türleri olduğunu savunurken, materyalizm, maddeyi tek gerçek varlık olarak kabul eder. Varlık ve madde ilişkisi. Varlık ve madde, metafizikte sık sık birbirine bağlı olarak ele alınır. Madde, varlığın fiziksel yönünü oluştururken, varlık, maddeye var olma yetisini verir. Dünya ve gerçeklik anlayışı. Dünya anlayışı. Dünya anlayışı, insanların ve filozofların evreni ve çevrelerini nasıl algıladıklarını ve anladıklarını ifade eder. Bu, dünya görüşü olarak da bilinir. Dünya anlayışı, insanların yaşadığı dünyanın doğası, insanın yeri ve insanın bu dünyadaki rolü gibi konuları içerir. Farklı kültürler, dinler ve felsefi okullar farklı dünya anlayışlarına sahiptir. Metafizik açısından dünya anlayışı, evrenin temel özelliklerini ve insanın bu evrende nasıl varlık gösterdiğini anlamaya çalışır. Örneğin, bazı metafizikçiler evrenin bir rastlantı ürünü olduğunu savunurken, diğerleri bir tasarım veya amaç olduğunu düşünebilir.
Dünya anlayışı, insanın gerçekliği ve doğayı nasıl anladığına dair önemli soruları içerir. Gerçeklik anlayışı. Gerçeklik anlayışı, gerçekliğin ne olduğunu ve insanların gerçekliği nasıl algıladıklarını inceleyen bir kavramdır. Gerçeklik anlayışı, varlık, bilgi ve gerçeklik gibi temel kavramları içerir. Bu anlayış, felsefi olarak gerçeği ve gerçekliği anlamaya çalışır. Metafizikte, gerçeklik anlayışı, gerçeği ve gerçekliği neyin oluşturduğunu ve nasıl algılandığını inceleyen önemli bir konudur. Örneğin, idealist bir görüşe sahip bir filozof, gerçeği zihinde bulurken, materyalist bir filozof, gerçeği fiziksel dünyada bulur. Bu, gerçekliğin doğası ve insan algısının nasıl şekillendiği konularında önemli sorunlar doğurur. Dünya ve gerçeklik anlayışının karmaşıklığı. Dünya ve gerçeklik anlayışı, farklı kültürel, dini ve felsefi perspektiflerden etkilenir. Bu nedenle farklı dünya görüşleri ve gerçeklik anlayışları arasında önemli farklılıklar olabilir. Aynı zamanda bilim, felsefe ve sanat gibi farklı alanlar da bu anlayışları etkileyebilir. Bilinç ve bilinçaltı, zihin ve içsel dünya üzerine, metafiziksel bir bakış, bilinç ve bilinçaltı. İnsan zihninin derinliklerine dair karmaşık ve ilginç konuları ele alan temel metafiziksel kavramlardır. Bu iki kavram, insanın düşünce, algı ve deneyim dünyasının anahtarlarını sunar. Bilinç. Bilinç, insanın deneyimlerini yaşadığı, düşündüğü ve farkında olduğu zihinsel durumu ifade eder. Bilinç, insanların çevrelerini algılamalarını, düşünmelerini, hissetmelerini ve iradelerini kullanmalarını sağlayan zihinsel bir özelliktir. Bilinç, insanın kimlik duygusunun, düşünsel yeteneklerinin ve bilinçli deneyimlerinin temelidir. Metafizik açısından, bilinç kavramı, bilincin doğası ve kaynağı gibi temel soruları ele alır.